Bu şiir sanadır, iyi dinle, dinle ki bana dair ne varsa, ne varsa yalan, yanlış yaşadığımız her şey, ama her şey yüzleşecek bu mısralarda. Bugün haber aldım senden, defalarca çarpıp nefretin kapılarını sokaklara vurdum kendimi. Serseri kaldığımlar ayağıma dolaştı, yalanlarla soğuttum yüreğimi, kahrettim, kan kustum ama hep sustum. Bilir misin kaç kereler seni düşünüp gizli gizli ağladığımı. Sen ki cellatı olmuştun hayallerimin, umutlarımın katili. Ve genç döndün acımasız azraili. Her gece çalıp rüyalarının kapısını beni dirhem dirhem öldürdün. Dünyayı dar edecektim sana. Önümle diz çöküp yalvaracaktın. Bensizliğin acısı oturduğunda içine, yokluğum ilmek olup dolandığında boynuna ipini çekecektim. Olmadı. Yapamadım. Belki de sana kıyamadım. Bilir misin kaç geceler seni düşünüp de sana içtim. Şerefine değil sevgilim, şerefsizliğine. Ben seni mi sevmişim? Sabahlara kadar ağlayıp kuruttuğumda gözyaşlarımı kimse sormadı halime. Kimse acımadı bana. Şarkılarla dertleştim bir başıma. Unuttum deyip kutladığımda sensizliği silmek için gözyaşlarıma aynaya her baktığımda gözlerimle seni gördüm. başucuma resmini koydum. Nasıl da acımasızdı bakışların, nasıl da zalim. Ben seni mi sevmişim? Kırık dökük bir bahar mı kalacaktı senden geriye? Ve ihanetin hiç dinmeyen sancısı, seni benden çalacaklar mıydı? Bir kuş gibi uçup gidecek miydin yüreğimden? Bir daha dönmeyecek miydin? Hangi kahve kurşunla bitti bu mavi sevda? Ağlamak neyi değiştirir ki? Her şey bitti. Artık her şey bitti. Hayallerimin cellatı, umutlarımın katili ve zavallı bir ömrün acımasız azra ile beynimdeki tek kurşunla vurdum kendimi. Artık gelip alabilirsin emanetini.